Sanki aynaya bakmak gibi. Yani pek değil aslında. Zırhın olmadan pek korkutucu değilsin. Ne diyebilirim? Kırmızıdan bıktım. Ne olduğunu biliyorum. Zaman kopyası. Geçici bir kopya. Geçmişe gidip kendinle karşılaştığın zaman yaratıldı. Geçen yıl Zoom'u yenmek için bir kopya getirmiştin. Kopyan çoklu evreni kurtarmak için öldü. Ve mutlu hayatın devam etti. Ve öyle de kalabilirdi. Ama sen Tanrı'yı oynamayı seçtin. Flashpoint'i yarattın ve her şeyi değiştirdin. Geleceğe gittiğimde, gelecekteki ben Iris öldükten sonra seninle savaşmak için zaman kopyaları yarattığını ve senin hepsini öldürdüğünü söyledi. Biri dışında ben yaşadım. Ama yaşadığım sırada komik bir şey oldu. Sen, Joe, Cisco, Wally, hepiniz benden uzak durdunuz çünkü gerçek Barry Allen değildim. Sadece bir anomaliydim. Harcanabilir biri. Gelecekteki sen bunu söylemedi değil mi? Peki Savitar'a nasıl dönüştün? Tek başına bırakıldım ve yaralı. Ve acının bitmesini istedim. İşte o zaman gerçeği fark ettim Barry. Tanrı acı hissetmez. Tek yapmam gereken Tanrı olmaktı ve olabilirdim. Yapmam gereken iki şey kaldı. Iris'in ölmesiyle senin karanlığın derinliklerine sürüklenmen ve böylece benim doğmam. Ya diğeri? Kimle konuştuğuma bakarsak ironik olabilir ama kendime saklayacağım. Kendimi öldürsem ne olur peki? Şu anda ölürsem asla yaratılmış olmazsın. Neden ve sonuç karışık olabilir. Bu plan Eddie için işe yaramamıştı değil mi? Kendini göğsünden vurdu ama Taun hala etrafta dolaşıyor. Zaman yolculuğuyla ilgili olan şey de bu Barry. Ne kadar çok yaparsan kurallar sana daha az uygulanır. Ama ikimiz şu anda konuşuyoruz. Geleceği değiştiriyoruz. Aa, öyle mi? Yakında yükseleceğim. Ve işte o zaman tüm zamanı kontrol ettiğimde terk edilip unutulan kişi sen olacaksın. Şimdi burada öleceksin. Söylemeyi unuttum. Kostümüm seninkinden daha havalı.